İstasyonlar dinlemede kalın. Merkez yetmiş üç on altı kırk sekiz otuz. Yakın ekiplerimiz geçip konuyu değerlendirsin. Cumhuriyet Meydanı, Bürüngüz Cami önü. Yeraltı Çarşısı girişi. dört şahıs, dört şahıs. Durumlar dört yüz elli dört.
Ya onlara verirsin ya. Mesela çıkıyor şeye. Benzin şeylere çıkıyor ya.
elli dokuz yirmi Sivas yolundan çıkış yaptı. Sivas yolundan çıkış yaptı. Tescil kaydı olmayan araç otuz plaka Van Bursa Van sekiz yüz elli altı otuz. Bu plaka gri renkli Renault Kangoo araçta takılı. Gri renkli Renault Kangoo araçta takılı. Ekiplerimiz kayda alsın. Tamam.
İşte Gökalp Mahallesi, Bekir Yıldız Bulvarı, Beşler Apartmanı, Ankara Blok, on ikinci kat. Daire kırk bir veya kırk altı olarak aktarıyor. Bu kız kardeşim dört. Bak mal ismini almıyor ya. Bunlar Ankara'da kızın abisi arıyor. Kız kardeşim dayan. Merkez kırk beş on sekiz.
Şey aç bari. Çıkayım mı? Çık da şey yap.
Tamam, kısım ekibimiz ayrıca yetmiş beş on altı, yetmiş dört otuz diğer istasyonlarımızda kayıt alsınlar. Bu Mithat Paşa Mahallesi, Bekir Yıldız Bulvarı, Mithat Paşa, Bekir Yıldız Bulvarı. Şehir Hastanesi istikametine beyaz renkli Ford Connect veya Volkswagen Caddy, beyaz renkli Ford Connect veya Volkswagen Caddy araçtan bahsediliyor. Araçlarla gelen şahıslar bulvar üzerinde bu kadın şahsı zorla aracı aldıkları bilgileri mevcut. Anlaşıldı. Tamam, merkezden istasyonlarımıza, merkezden istasyonlarımıza ilgili firma dört yüz doksan iki, ilgili firma dört yüz doksan iki bilgisi yakın ekibimiz kayda alsın.
Merkez elli dört on sekiz maddi hasarlı kaza. Hürriyet Mahallesi Üsküdar Cadde, Üsküdar Cadde, Esnaflar Cami önü. Geçen ekibimiz not alsınlar beş yüz kırk dörtlü, beş yüz kırk dörtlü, üç yüz altı otuz sekiz elli.
Şimdi devriye talebi mevcut. Bu mali kontrol etmeler yönünde talepleri mevcut. Kendi açınızdan değerlendirirsiniz. Tamam. Ayrıca yetmiş beş on altı bölge ekibimize duyarlı.
Yılbaşı etkinlikleri kapsamında genel güvenliğin ve asayişin sağlanması amacıyla başta İl Emniyet Müdür Yardımcılarımız, ilçe emniyet müdürlerimiz ve şube müdürlerimiz denetiminde özellikle halkımızın yoğun olduğu meydanlar, alışveriş merkezleri, eğlence merkezleri, park bahçeler ve buna benzer halkımızın yoğun olduğu yerlerde gerek asayiş gerekse trafik yönünden tedbirler alınmaktadır. Ayrıca bu tedbirler kapsamında şehir giriş ve çıkışlarında şehrimizin belirli noktalarında doksan uygulama noktamız bulunmaktadır.
Yılbaşı emniyet tedbirleri kapsamında sahada iki yüz elli bir ekip, bin elli personelimizle birlikte bu tedbirleri devam ettiriyoruz. Şehir merkezi genelinde kent güvenlik yönetim sistemine bağlı beş yüz yetmiş sekiz sabit ve iki yüz yetmiş beş hareketli olmak üzere toplamda sekiz yüz elli üç kameramız mevcut olup ayrıca il genelinde altmış noktada iki yüz altmış iki plaka tanıma sistemi kameramız mevcut. Plaka tanıma sistemi de destek olarak on adet mobil P T S aracımız ile tedbir ve uygulamalarımıza devam etmekteyiz.
Nereye gidiyor? Yavaş alın. Ya ben yasak, yıllardır yasak. Söküyüm abi istiyorsan o zaman. Tamam yeterli. Siz şey yapalım. İyi akşamlar. Erdem Bey, Kayseri iki yüz on bin beş yüz seksen, iki yüz on bin beş yüz seksen. Yavaş yavaş dışarı. Erdem Bey, söyle. üç yüz seksen sekiz bin dört yüz altmış kaç? üç yüz seksen sekiz bin dört yüz altmış dört yüz on bir altı yüz kırk dört yedi dört Mustafa Sağ.
Rahat içinde, huzur içinde yeni yıl kutlasın diye biz buralarda çalışıyoruz hep beraber. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Sağ olun. Kolay gelsin. Hadi. Ben İl Emniyet Müdürüyüm. Beraber yeni yılda ailenizle geçiriyorsunuz. Ben, ben İl Emniyet Müdürüyüm. Nasılsınız, iyi misiniz? Alkol yok değil mi? İyi, peki. Kazasız belasız. Hadi.